Benden görmeye alışık olmadığınız bir fut draft videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bu fut draft videosunda rekor kırmaya çalışacağız. Şu an e, YouTube'da rekor yüz doksan beş. yüz doksan dört değil yüz doksan beş yapan birisi olmuş. E, Matt H D Gamer diye bir yabancı YouTuber. Kendisi yapmamış ama ona gönderen, ona gönderilen bir fan videosunda yapılmış bu olay. Biz hani yüz doksan dört, yüz doksan beş başarmaya çalışacağız. O yüzden şimdi hemen fazla zaman kaybetmeden girişimizi yapalım arkadaşlar. on beş bin jetonumuzu çatır çatır harcıyoruz. Bu arada FIFA on dokuz çıkana kadar, e, böyle bu tarz videolar yapmaya çalışacağım elimden geldiği kadarıyla. Evet, taktiklerimizde seçeneklerimiz bunlar. E, yüz doksan beşi dört bir iki yok. dört dört bir bir taktiğiyle yapılmıştı. Hani buna benzer bir taktik aslında. Yalnız biz bu taktikle de gidebiliriz. üç tane stoper, bir kaleci, üç dört bir iki. Fena bir taktik değil. Ben bunu seçeceğim. Orta sahayı kalabalık tutarız. Hadi Totiler gelsin lütfen. Aha, bir Suarez'le başladık. Fena değil. Hani Totti falan olmadı ama yine de doksan dört Suarez sağlam. Evet, şimdi sağ orta saha Totti Messi, doksan dokuz Messi arıyoruz. Shaqiri geldi. Bu da bize pek uymuyor ama artık seçeceğiz. Başkaları çöp. Şimdi ee, bir merkezi orta saha alalım. Yine İspanya'dan falan olabilir. Fark etmez. Kroos geldi. Oo, Modric geldi. Güzel. Bu süper oldu. Yalnız kimya için düşünerek seçmemiz lazım. Hani Modric tamam, İspanya olacak. O sağ kanada da bir Messi bulursak çözülmüş olur bu bizim sağ taraf. Ben burada Modric'i Modric'i alacağım. Yoksa Silva'yı da düşünebilirdik. Hani ama sağ kanadımız kötü. Şimdi merkezi ofansif orta saha hem İspanya ile İngiltere'yi bağlayacak bir adam olabilir. Griezmann güzel, Eriksen güzel. doksan beş Eriksen'i alsak orta sahayı bağlamak için bir tane sol tarafı İngiltere ile devam edeceğiz. Yoksa Griezmann'ı alsak orta sahayı daha iyi bağlıyor ama doksan beş seksen dokuz. Ben Eriksen'i alacağım. Hadi sol taraf İngiltere'den gitmeye çalışacağız. Bir tane stoper seçelim. Bu İngiliz veya İspanyol olabilir ama hiç de güzel olmadı. Şimdi şu stoperi seçelim. Hadi bir Totti stoper. Azpilicueta mükemmel oldu. Hem İspanya hem İngiltere. Süper süper süper. Bir de son stoperimiz ilk on birin. Hummels geldi. Bonucci geldi. Ah Bonucci, sen gelmeseydin daha başka birisi gelseydi. Mesela Ramos gelseydi olurdu. Hummels geldi. İkisi de yani birisi İtalyan, birisi de Alman. Hani Bonucci'yi seçeceğim çünkü overall'ı yüksek. Şimdi merkezi orta saha İngiliz arıyoruz. İta İspanyol arıyoruz. Fark etmez. Totti arıyoruz ama biz Tolgay Arslan'ı bulduk.
<laughs> Sol orta saha arkadaşlar. Haydi. Haydi. Ribery, Mkhitaryan, Lemar. Oo, bu süper oldu. Bu güzel oldu. Hem adam Fransız olmaları güzel. Hani İngiltere'de çok Fransız topçu olduğu için güzel oluyor aslında Fransızın çıkması. Şimdi son forvetimize Ronaldo, Harry Kane, Vardy geldi. Gelmez olaydım Vardy. Neyse, Vardy'yi alacağız artık. En iyisi Vardy. Ee, evet. Fena başlamadık arkadaşlar. Bir de kalecimizi de bulalım. Bir Totti kaleci. Pop. seksen yedilik Pop geldi. Tamam, İngiltere'den. Fena değil. Güzel. doksan iki ile başladık. Kimyamız kötü. Tolgay Ali <laughs> Tolgay Arslan da burada. Tolgay Ali Arslan mıydı bilmiyorum. Öyle bir hakem mi var yoksa oyunda? Ee, anonsçunun, spikerin daha doğrusu aklımda öyle söyleyişi geliyor. Aha, Mbappe. Mbappe işimize yarar mı bilmiyorum yalnız. Sağ forvet. Forvet'te yarayabilir Lemar'la beraber bakarız. Fransa'ya da döndürebiliriz bunu da bilmiyorum. Şimdi devam edelim. Totiler gelsin, stoper gelsin, Harry Kane geldi, Neymar geldi, Griezmann geldi. doksan sekiz Griezmann. Gel Griezmann gel. Mükemmel oldu bu. Mükemmel oldu bu. Hani Mbappe'yi de forvete koyup şöyle de yapabiliriz arkadaşlar. Nasıl? Şöyle. Şöyle de yapabiliriz ama hani Suarez'i de değerlendireceğiz. Şöyle de olur. Tamam, neyse. Şimdi karıştırmayalım ortalığı. Devam, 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 devam. Güzel gidiyoruz. Rekora gidiyoruz. Haydi. Olmadı. David Klaassen'i alacağız. Kimya düzeltebilir. Ama fark etmez. Neyse. Haydi. Ah, çöplere gelmeye başladık. Neyse. Ramirez gel abi. Bilmiyorum orada <laughs> iyi bir seçim oldu mu? Hadi Tot. Oo, Mehdi Benatia geldi ama Benatia'cığım. Lan Benatia gelmez olaydın. Seçsek ne olur ki? Hani Bonucci ile uyuyor ama gerisiyle uymuyor takımın. Bir de Morokkolu, Faslı. Neyse ben burada Benatia'yı alayım. Başka bir tane stoper de bulabiliriz belki. Diğerleri de fazla iyi değil de. Devam. Totiler gelmeye devam etsin derken bir de Barzagli geldi. Şimdi burada Barzagli'yi alsak üç tane İtalyan stoperlerimiz olur. Ama e, o da bizim işimize yaramıyor. O yüzden biz burada en yüksek reytingli Jordi Alba'yı alacağız. Evet, kaleciyi seçmeyelim de şuradan rezervlerden başlayalım. Totti gelsin, Ronaldo gelsin, Messi gelsin. Coutinho geldi. O da normali geldi bir de. Hadi şimdi gelsin. Ronaldo istiyoruz abi.
Ah be. Salah'ı alacağım burada. Hani Salah'tan iyisi yok şimdi. Devam, devam. Yılmıyoruz. Totiler gelecek. Messi geldi ama forvet Messi geldi. Yalnız forvet Messi her türlü bize gider abi. Tamam. Devam ediyoruz. Yine yüksek overall'lı gelsin. Aha Dybala, Sanchez, Cavani geldi. Edinson Cavani'yi alsak çok acayip oldu arkadaşlar. Çünkü burada Cavani'yi seçsek eğer hani sağ orta sahada e, Suarez'le uyum sağlıyor. Okey, tamam. E, mesela Griezmann'ı merkezi ofansif orta sahaya çeksek eğer e, aynı anda Mbappe ile de uyum sağlıyor. Messi'yi kullanabilir miyiz? Messi'yi o zaman kullanamayacağız. Ama Messi'yi de kullanmamıza bir gerek kalır mı? Çünkü Cavani doksan yedi. Hani bizim amacımız burada reytingi yükseltmek. Ben burada arkadaşlar Edinson Cavani'yi seçeceğim. Şöyle de yapalım hemen. Hani dediğimi yapayım da nasıl oluyor? Güzel, fena olmuyor aslında ama artık değişikliklerimize devam edeceğiz. Şu rezervi de seçelim. Aa, çöp oyuncular, tamam neyse. Burası önemli değil. Ve son olarak yedek kalecimiz bir efsane çıksın. seksen yedi kaleci iyi değil aslında. Buradan da <laughs> Fabricio çıktı. Fabricio en yüksek overall'lı. Onu alalım gitsin. Hem İspanyol hem de Premier Lig fark etmez. Evet arkadaşlar, şimdi bunun ayarlama zamanı geldi. doksan üçü bulabildik. Rekor kıramayacağız sanırım. Burada kimyamızı yüzde yüz yapmaya çalışıyorum ama biraz zor olacak. Biraz daha zamana ihtiyacım var arkadaşlar. Evet, çok çabaladım. Her türlü şeyi denedim arkadaşlar ama doksan üçte kaldık. doksan dörde gelemedik maalesef. Burada görüyorsunuz mesela Mbappe var diyorsunuz. E, ne bileyim Cavani falan var diyorsunuz. Bu adamlar birbirleriyle yüzde yüz kimya oluşturuyor. Ama sen Shaqiri'yi kullanmışsın sağ kanada falan. Veya burada e, pozisyonuna uymayan Coutinho'yu görüyorsanız arkadaşlar harbiden bundan daha iyisi yok. Mesela ben Mbappe'yi koysam e, ve ayrıca Cavani'yi de forvete koysam Suarez'le beraber. E, bunlar birbirine chemistry, kimya katıyorlar da chemistry diyorum. E, ayrıca mesela Messi'yi de Coutinho'nun yerine koysak yine aynı şey oluyor. seksen üç oluyor. Yani e, burada diyelim ki Griezmann'ı değiştirdik. Daha da kötü oluyor. Her türlü şey olmuyor işte. Mesela burada Lemar'ı getirebiliyoruz. Kimya oluşturabiliyor e, Mbappe ile ama sol kanatta da tekrar Coutinho'yu koyarsak seksen beş oluyor. Maksimum böyle oluyor bunun haricinde. Hani benim yaptığımın haricinde daha doğrusu. Şimdi tekrar döndürelim arkadaşlar. Hocamızı da seçtikten sonra zaten kimyamız da yüzde yüze gelir. Ee, bir tane İspanyol hoca bulabilirsek. doksan iki kimyadaydık. Tamam. Şimdi hocamızı da seçelim.
Aha. La Liga Santander. <laughs> Dedim bir an için hoca da bulamadık mı ne? doksan beşe geldi. Aa, lan, lan beni. Trolledi bu hoca beni. Trolledi bu hoca beni. Ben yanlış hoca mı seçtim? Yo, La Liga Santander en iyisiydi arkadaşlar. Troll hoca yüz seksen sekizi yaptık. Ah. Neyse. <laughs> yüz doksan üç derken burada yüz seksen sekizi bulduk arkadaşlar. Ama doksan üç reytingli bir kadroyla gayet de güzel bir kadro oluşturduk da bu hoca niye böyle yaptı bizi? Ben kimyadan yaparız diye düşünmüştüm ama neyse arkadaşlar, artık kusura bakmayın. Bir sonrakini daha iyi yapmaya çalışacağım. Kaleye Fabri'yi koydum, yine de olmadı. Hani bu sefer e, bir rating düşüyor. Yalnız kimya artıyor. Yine toplam yüz seksen sekizde kalıyor arkadaşlar. Neyse, biz fut draft acemisiyiz. İlk anlık böyle şeyler olur ama yine de doksan üç reytingli bir takım oluşturmayı başardım başlangıçta. Bir sonraki videomda artık görüşmek üzere arkadaşlar. Juventus kariyeri gelmeye devam edecek. Ayrıca FIFA on dokuz hakkında yeni bilgiler çıktıkça videoları yapmaya devam edeceğim. Alexander yolculuk moduna yaptığım gibi. Bunu izlediğiniz, beğendiğiniz ve abone değilseniz abone olduğunuz için de çok teşekkür ediyorum sizlere. Bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.